Merhaba Geze Göre Türkiye takipçileri. Bu videomuzda Elazığ ilinin merkeze bağlı Mollakendi beldesini gezeceğiz, göreceğiz. Belde merkeze 17 kilometre mesafededir. Elazığ Bingöl karayolu üzerinden ulaşılmaktadır. Beldenin kendine has kavunu, armudu ve tandır ekmeği meşhurdur. Bu beldeyi gezip görmemizin nedeni tarihi bir cami ve bir türbenin bulunmasıdır. 1635 yılında Osmanlı padişahlarından Sultan 4. Murat tarafından yaptırılmış bir cami ve bu caminin yaptırılmasına sebep olan Molla Ahmet Peykeri Hazretlerinin türbesi bulunmaktadır. Osmanlı dönemi 16. yüzyıla ait kayıtlarda burada bir külliyenin varlığından ve bu külliyenin zengin vakıflar arasında yer aldığından bahsedilir. 4. Sultan Murat Erivan seferine giderken bu ovada konakladığı, burada tanıştığı Molla Ahmet Peykeri'nin kerametine şahit olduğu, sefer dönüşü Molla Ahmet Peykeri'nin manevi yardımlarına karşılık Molla'nın isteği üzerine hediye olarak bu camiyi yaptırdığı. Bu seferden 3 yıl sonra Bağdat seferine giderken buraya yine uğradığı ve Molla Ahmet Peykeri'yi görmek istediği ancak kendisinin vefat ettiğinin söylenmesi ile kabrinin üzerine bir türbe inşa ettirdiği kaynaklarda zikredilir. Yaklaşık 400 yıllık olan bu iki eser günümüzde kullanılmaktadır. Ancak zaman içerisinde deprem ve diğer olumsuz şartlar bu eserlerin zarar görmesine sebep olmuştur. Daha önceleri birkaç defa onarım geçiren minare, 2020 Elazığ depreminde şerefeden üst kısmı yıkılmıştır. Yetkililer hem tehlike arz etmemesi için hem de sağlam olarak yapılabilmesi için minarenin geri kalanının sökülmesini uygun bulmuşlar. Bu gezimizde 2020 Elazığ depreminde minaresi zarar gören ve şerefeye kadar olan üst bölümü yıkılan caminin son halini göreceğiz.
Zikir ederseniz.
Abdülkadir Kaçmaz.
Küre.
Berberim burada.
Berber.
Berberlik yapıyorum. 4. Murat Bağdat seferine giderken yurt başından gidiyor. İpek yolu geçiyordu.
Dünya
Bağdat'ı fethetmeye gidiyor.
savaşa gidiyor.
Tamam, Bağdat seferine, evet.
Evet.
Orada duraklama yapıyor yani. Dinlenme yapıyor. Orada soruyor ki böyle bir din adamı yok mu bize bir dua etsin diye. Burada da bu Ahmet Peykeri Hazretleri var.
O zaman hocam. Hem burada da medrese varmış, talebe yetiştirilmiş.
O zaman hoca
Şu altta.
Arka taraf.
Hayır, tabii yok.
bir ara bahçe olmuş. Boş. İşte o zaman söyler burada hocaya gelip del katır varmış o Suvar Birliği'nde. Del katır gönderirler. İki tane askerden birlikte. Gelip hocayı götürüyor.
Buna binerse, binebilirse alın gelin, binemezse hiç getirme.
Evet. Yani 4. Murat da deneme maksatıyla deli katır gönderiyor. Gelip hocaya söyle, hoca gidiyor. Bakıyor ki hoca ata binmiş, işte katıra binmiş geliyor. Mesela hocadan görüşüyorlar. Diye biz de Bağdat'a gidik diye. Bize diye duan eksik etme. Diye Allah yardımcısız ola. 40 gün uğraşacağız, 41. günü diye Bağdat size teslim olacak. Bir toz bulutu gelecek diye öğleden ikindinin arasında diye.
Alo.
Toz bulutundan diye faydalanacak, sizin arkanızdan diye esecek, onların da yüzüne kalkanlı kılıcını bırakacak diye teslim olacak size diye. 4. Murat pek inanmıyor. Hoca diyor ki daha diye Bağdat'a gitmeden diye Bağdat'ı teslim ettin sen bize.
Ne yamuk mu? Çakların orada.
Diye aynısı olmasa diye gel diye burada diye benim kellemi de diye kesti.
Abi 350 lira.
Bir tane de kelle getirdi.
O yandan da diye geldiğinde diye bir kelle getireceğiz. Yani bir kafa getireceğiz. Baş.
Abi ben 200 lira ben deli miyim?
Tamam diye gidiyor aynısı oluyor.
Divane miyim arabanı yıkayamıyorum.
Tıpkısı oluyor. 4. Murat bu sefer daha yurt başına gitmiş buraya gel direktmen.
Ya nereye gidecek? Mollakendi'ye mi gelecek?
Gel anlaşı konuşuyoruz. Diyor ki ben diye bir şey anlamadım diye seni görmedim diye.
Abi 350 lira 300 lira sayarım en son fazla da aşağıya inemem onu.
Nasıl hoca söyledi ki
300 lira olacak olur abi valla.
sen diye kafayı getirdin mi diye getirdim diye.
Hazar santralin orada
O zaman medrese yani üniversite diyelim. Üniversite burada bu bahçede.
Evet.
500 lira söyleyeyim yapmazsa fiyat yapmaz.
40 tane mi, 50 tane mi, 100 tane mi öğrencisi var. Hani bir üniversitede ne kadar öğrenci olur?
Necip aradı. Kimin İsmail damadı mı dedi bana? Kimin damadı?
Öğrencilere Ali götürüyor, o buradan oraya yardım gönderiyor.
İsmail damadı niye şimdiye kadar aramızı bizi. O çakıldan fiyat aldı başkasına satıyor burada.
Arpa buğdanın kırçığı zamanı ve o Ali diye öğrencilere
Hazarın orada.
Ha ne kadar ben burada işte
üfleyin doğuya. Kılçıktan savaşı kazandıktan sonra
Kılçık gidiyor da küffarın gözlerine giriyor.
gözlerine toz bulutu gönder burada. Anda 4. Murat buraya gel, burada tabii şey dedi ki hoca dedi, ben dedi, tamam dedi, dedikleri çıktı ama dedi, hiç ben bir şey anlayamadım.
varsa nesi?
Dedi ki ben buradan dedi, toz bulutu diye gönderdim diye.
Ne herif abi dediği gibi verdi.
Diye kafayı getirdim diye getirdim diye. Aç diye gözün içine bak. Açılır ki gözün içerisinde kılçık. 4. Murat o zaman tatmin oluyor. Diyor ki hoca benden iste ne iste.
Ya bugün ben da dedi.
Buraya bir cami minare yapacağız diye asırlar sürecek diye.
Üçü de ben gelmem dedi.
4. Murat da işte o zaman bu camiyi, bu minareyi yapmış.
O üfürdüğü yerde muaflar yani o günkü şartlarda o arpa üfürdüğü arazide muaf isimde muaflar hele de bu da muaflar geçiyor.
Evet. Devlet oradan vergi almış şimdi.
Ha, bu beldede öyle bir isim var.
Evet. Evet.
Evet, arazide.
O kılçığı göllendiği mühitten arpayı o zaman telef etmiş. Arpayı, buğdayı telef etmiş. O zaman tabii fakirlik zamanımış. Devlet de 4. Murat da o zaman başta tabii padişah diyor ki bu mühitten değil vergi alınmayacak diye. İsmini de Maf koyuyor.
Ben yumuşak torpak nerede var hele?
Maf. Yani
Muaf.
Evet.
şimdi oradan vergi alınmıyor.
Bak ki bir tane bir araba iki doldurak yerdeyim.
Tarlalardan vergi alınmıyor.
O şeyi
Hala alınmıyor mu?
He, hala daha alınmıyor.
orayı şey etmiş,
Maşallah. O neresi orası? Yakın mı?
Bu köyün hemen alt tarafı.
tarla yapmış
Petrolün altında. Bingöl yolun altında.
Evet.
Kerameti çok büyük var. Buraya hasta geldi. Ben gördüm bir sefer bir
Çok hastalar geliyor. Günde yani muhakkak.
genç bir bayandı geldi. Zordan götürürlerdi. Yani koluna girmişlerdi.
Ya o İsmet İnönü döneminde tüm türbeleri yıkılarmış. Yıkmışlar da.
Evet.
Mesela Ömer Baba'yı yıkmışlar. Buraya gelmiş Karagal komutanı kazmayı kaldırmış, ağza girmiş.
Hı.
Duramamışlar.
Yani bu büyük bir zat. Gizli, sahipsiz.
O Nakşibendi tarikatında bu şey, bunun ikisi ne tarikatı gizli, bunun ile bunlar gibi ibadeti şey yok.
Bunlar eşkereye çıkmıyorlar. Yani gizli. Bizim bu mübarek Ahmet Peykeri Hazretleri Erzincan'dan gelmiş.
Oralı o zaman.
Buralı değilmiş.
Hmm.
Buralı değilmiş. Erzincan'dan gelmiş.
Yani bir rivayete göre oradan gelmiş, Molla Köyü orada da varmış, Molla Köyü.
Orada da bir Muğla köyü var.
O zaman gelmenin sebebi de şöylemiş. Hani Yunus Emre'nin filminde de şeyinde de söyledi. İki derviş bir tekkede yaşayamaz. O zaman ortam bozukmuş. Buralar çok kötümüş. Okumuş böyle din adamlarını, büyük adamları böyle bozuk yerlere gönderirlermiş ki buraları temizleyen, düzelte yani. Yapmış, düzeltmişler. Erzincan'da kendinin köyü var. Gidip görenler var. Kendi köyünün de ismini buraya koymuş. Buranın ismi eskiden Evrenk'miş. Mollakendi değilmiş. Evrenk. Bu mübarek de gelmiş, burayı tutmuş, Evrenk Ermeni ismi diye çevirmiş, Mollakendi yapmış. Mulla yani, Mullalar, Mulla köyü. Hani eskiden okuyan kişilere mulla değillermiş.
Ya o zamanın devrinde mesela medrese demek şimdinin üniversitesi demek.
Evet. Evet.
Bildiğimize göre büyük bir zattır yani. Bu çevrede bunun üzerinde yoktur. Varsa da Harput'ta var. Elazığ Harput'ta var. Yani çok eskiden, yani diyelim ki 100 sene önce Bu camimizin bakımını yaptıkları vakit yok yok şerefele değil.
Üst şerefeleri,
Caminin üstünün kubbesini yani yağmurdan kışın damlamasın diye akmasın diye çamurdan, samandan karışımlı suya yapılarmış.
işte kubbe, çamurla sıva yapıyorlar.
Beline ipi bağlamış. Ondan sonra adam çıkmış üzerine oraya meleden suya çekmiş.
Kimdi o anlatan kim? Çavuş dedim.
Babam söyledi. O yapan ihtiyar bir adam yani.
100 yıllık mesele.
Şimdi ölmüş gitmiş adam.
Yani babanızın zamanında.
He.
Ya yok, niye gereği var baba?
Şimdi benim babam da yaşamış olsaydı 90-95 yaşlarındadır.
Tünel yok geç.
Allah rahmet eylesin.
O da ondan evvel duydum da.
He. Yok o görmüş. Biz de çamur yapıyorduk böyle yuvarladık diye. Hamur topu gibi yapıyorduk diye çamuru attık yukarı.
Gitme değil, ne değil?
O meleği alıydı diye tutuyordu. Elə ustamış yani. Almış ondan sonra sürmüş yani. Daha sonra tutmuşlar holuklu tulgalar var, kiremitler var.
Kum orada da kum yok ha. Kaç numara acaba?
Aynı şey gibi yani benzetmesi şöyle şu şekilde.
Çakır markır bir şey yok. Yok.
Evet evet biliyorum.
Kalmamış. Çiçek orada çeşitli malzemeden tutup da biraz var.
Onlardan yapmışlar. Daha sonra biz gördük.
Ben de elin dibinden şöyle elin dibinde hiçbir malzeme yok.
Ben yani o holuklu tulgayı gördüm ben.
Ben orada.
Holuklu tulgayı çıkarttılar bu sefer sac yaptılar. Holuklu sac yaptılar. Bayağı şimdiki holuklu sac yaptılar. Onu da çıkarttılar. Şey yaptılar. Kurşun yaptılar. O kurşunu da çıkarttılar. Geçen sene yani söktüler. Bir daha tekrar yeniden kurşun yaptılar.
Kemal dedin gitti gitmemiş mi?
Ha bu tarafta mı yapılmış?
Evet. O kurşunun da hilleri çıktı, bozuk çıktı. Pas aldı.
Videoyu izleyerek, beğeni yaparak, yorum yaparak destek olabilirsiniz. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle, sağlıcakla kalın.